İşte şimdi duyuyorum. Bazı Amerikalılar çıkıyor, İlham kardeşimi arıyor ve diyor ki biz sizin yanında kimin yer aldığını biliyoruz. Erdoğan var. Türkiye var. E biz Türkiye'ye de yeri gelirse yaptırım uygularız. Ya sen kimle dans ettiğinin farkında değilsin ya.
Karabağ'da Azerbaycan'ın kahramanca mücadele verdiği dönemde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan'ın yanında yer aldıkları için Amerika tarafından suçlandıklarını belirtmişti. Bazı Amerikalıların İlham Aliyev'i arayarak tehditler savurduğunu söyleyen Erdoğan, az önce izlediğiniz sözleri söylemişti. Biz kabile devleti değiliz, Türkiye'yiz ifadelerini kullanan Erdoğan, Amerika'ya S dört yüz ve F otuz beşler konusunda sert tepki gösterdi.
Yaptırımın neyse geç kalma, yap. Biz sizden F otuz beş için adım attık. Paramızı ödedik. Siz F otuz beşlerimizi vermediniz. Vermiyorsunuz. Ve bizi tehdit ettiniz. S dört yüzleri Rusya'ya geri gönderin dediniz. Ya biz kabile devleti değiliz. Biz Türkiye'yiz, Türkiye.
Amerika ve bazı Batı ülkeleri P K K, K C K, P Y D, Y P G ve FETÖ-P Y D ile mücadelede Türkiye'ye karşı ikiyüzlü bir politika uygulamakta ve terör örgütlerini destekleyerek ülke güvenliğimizi yıllardır tehdit etmektedir. Türkiye, Amerika'nın çeşitli bahanelerle yüksek teknoloji ürünü silahları, hatta son yıllarda daha düşük kapasiteli silahları bile satmaktan vazgeçmesi üzerine farklı kaynaklara ve işbirliği yapacağı ülkelere yönelmiştir. Türkiye elbette P K K, K C K ve P Y D, Y P G'ye kara gücüm diyen, yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri FETÖ ile başına ev sahipliği yapan, on beş Temmuz darbe girişiminin arkasında olan ülke ve ülkelere karşı bazı yaptırımlar uygulayacaktır. Bunlardan birisi de siyasi karar gerektiren Rusya'dan S dört yüz alımı örnek olarak gösterilebilir. NATO Dışişleri Bakanlarının Washington'daki toplantılarında F otuz beş projesinin Kuzey Atlantik İttifakı'nın hava gücünü modernize etme amacını aşarak Türkiye başta olmak üzere Avrupalı müttefikler üzerinde bir baskı unsuru olma aracı taşıdığını artık uluslararası kamuoyunun malumu haline geldi.
Türkiye'nin yüksek irtifa hava savunma sistemi ihtiyacını karşılama konusundaki umursamaz tavrını yıllarca muhafaza eden Amerika, bugün Rusya'dan tedarik edilecek S dört yüz füze sistemiyle F otuz beş projesi arasında kurduğu akıl dışı bağıyla Türkiye'yi projenin dışına itmeye çalışıyor. Peki Türkiye'nin S dört yüz alması durumunda güvenilmez bir müttefik durumuna düşeceği, NATO'nun güvenliğini tehlikeye atacağı ya da F otuz beş uçaklarının sırlarının Rusya'nın eline geçeceğine dair korkular gerçeği yansıtıyor mu? Yoksa Golan Tepeleri, Kudüs'ün İsrail'in başkenti olarak tanınması, Doğu Akdeniz'deki enerji kaynaklarının uluslararası hukuka aykırı şekilde Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Mısır ve İsrail dörtlüsü tarafından işletilmesiyle F otuz beş projesinde dayatılan şantaj, Beyaz Saray'daki Ulusal Güvenlik ekibiyle Amerikan dış politikasına hakim olan evangelik neokon örgütlenmesinin ürettiği strateji zincirinin birbirine bağlı halkaları mı? Soğuk Savaş sürecinin sona ermesinden sonra NATO üyesi başta Amerika ve bazı Batı ülkeleri olmak üzere bölgesel politikalarında Türkiye'nin ulusal bütünlüğüne karşı eylemler içindedirler. Yıllardır bazı NATO üyelerinin P K K, K C K, P Y D, Y P G terör örgütlerine olan destekleri, Irak ve Suriye'de uyguladıkları politikalar, FETÖ-P Y D'ye olan destekleri, on beş Temmuz'un arkasında durmaları, Suriye'de ağırlığı P K K, K C K, P Y D, Y P G'den oluşan altmış ila yüz kişilik bir gücü muhafaza etmeye yönelik çalışmaları açık bir şekilde Türkiye'ye hedef almaktadır. Bu özünde Amerika NATO'nun Türkiye'ye karşı düşmanca tutumundan başka bir şey değildir. Elbette Türkiye, Amerika NATO'nun kendisine tehdit teşkil ettiğini sorgulayacaktır. En önemli gösterge, Amerika, NATO ve Batı Türkiye'nin toprak bütünlüğüne karşıdır. Artık ittifaklı ilişkilerinin bu yalın gerçekler karşısında sorgulanması ve ona göre tedbir alınması gereklidir. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Bloomberg'de gerçekleştirdiği mülakatta Amerika ile yaşanan S dört yüz geriliminden Avrupa Birliği ve Arap dünyası ile ilişkilere kadar çeşitli konularda soruları yanıtladı. Kalın'ın mülakatında öne çıkan konu başlıklarında Avrupa Birliği ile ilişkiler, S dört yüz meselesi ve Körfez krizi vardı. Şimdi sizlere İbrahim Kalın'ın söylediklerini aktaracağım. Videonun bundan sonraki kısmında İbrahim Kalın'ın açıklamaları olacak. S dört yüz ve Amerika meselelerini iyi anlamak için lütfen sonuna kadar dinleyin.
Amerika'nın P Y D Y P G'ye verdiği desteğin yanlış bir politika olduğunu düşünüyoruz. Eğer doğru partnerlerle çalışırsak P Y D Y P G'ye gerek kalmaz ki bunlar P K K'nın Suriye uzantıları. Amerikalı yetkililer dahil bunu herkes biliyor. Y P G'ye verilen destek bizim için bir endişe kaynağı olmaya devam ediyor. Bu, Amerikan yönetimiyle önemli bir anlaşmazlık konusu. Amerikan yönetimi Obama döneminde başlayan ve Trump yönetimiyle devam eden Y P G'ye destek politikasına devam ettirecek gibi görünüyor. Biz de P Y D Y P G'ye verilen desteğin durdurulması gerektiğini, çünkü bunun ikili ilişkilerimizi bozduğunu söylemeye devam edeceğiz. Verilen bu destek Suriye'nin toprak bütünlüğünü ve siyasi bütünlüğünü de tehdit ediyor. Ayrıca Suriye için başka gerginliklere ve problemlere de yol açıyor. Türkiye ve Amerika'yı bölen en temel üç konu, Amerika'nın P Y D Y P G'ye verdiği destek, S dört yüzler ve CAATSA yaptırımları. Ayrıca FETÖ elebaşının Amerika'da kalmasına izin verilmesi. Ne yazık ki şu ana kadar bu konularda herhangi bir ilerleme olduğunu ve adım atıldığını görmedik. Bu sorunlar bizim milli güvenlik endişelerimizin kalbini oluşturuyor. Başka alanlarda, mesela Libya'da, Irak'ta terörizme karşı bir noktaya kadar beraber çalışabiliyoruz. Yani çok karamsar bir resim var diyemeyiz. Fakat bu konuları yapıcı bir diyalog yoluyla çok şeffaf ve samimi olarak konuşarak çözebileceğimize inanıyoruz. Amerika politika yapıcılarının anlaması gereken şey, bu konuların bizim için ne kadar hayati bir öneme haiz olduğu. S dört yüz kararı Türkiye'de bir gecede alınmadı. Uzun bir sürecin sonucuydu. Suriye Savaşı'nın ortasında Amerika'nın birdenbire Patriot bataryalarını çekmesi bizim için çok büyük bir sürpriz oldu. Arkasından Almanya da aynı şekilde sistemlerini Türkiye'den çekti ve sadece İspanya'nın sistemi Türkiye'de kaldı. Müttefiklerimizin Patriot'larını Türkiye'den çekmelerinin ardından biz onları satın alamadık. Çünkü Amerika tarafından bazı meslektaşlarımın söylediğinin aksine bize uygun ve iyi bir teklif sunulmadı. Onların bize sunduklarını söyledikleri iyi teklifi biz görmedik. Her şeye rağmen Cumhurbaşkanımız Trump'a Patriot'ları almaya hazır olduğumuzu belirtti. Elimizdeki S dört yüzler NATO savunma sistemine entegre edilmeyecek ve böylece NATO savunma sistemine bir tehdit oluşturacak pozisyonda da olmayacaklar. Patriot'ların yanı sıra Fransız-İtalyan ortaklığıyla üretilen S A M P T füzelerini de almak istiyoruz. Ancak Fransa Suriye'yi bahane ederek bu süreci engelleme kararı aldı.
Fransa ile bu süreci hızlandırabilmek için görüşmelere devam ediyoruz. Biz seçeneklere kapı kapatmıyoruz. Rusya ile her konuda anlaşıyor değiliz. Suriye ve Esad'ın geleceği, Hafter, Kırım gibi konularda anlaşamıyoruz. Bunlara rağmen ilişkilerimizi yapıcı bir diyalogla yönetebiliyoruz. Neden aynısını Amerika ile yapmayalım? Fakat size başka bir ülke gelir de maksimalist bir pozisyonla isteklerini ya benim dediğim gibi yaparsın ya da kendi yoluna gidersin tavrıyla dayatırsa bu sizi başka yönlere iter. Amerika, Pakistan'a yapmayı planladığımız savaş helikopterleri satışını engelledi. Bu muhtemelen söz konusu ihalenin Çin'e gitmesine neden olacak ve burada kaybeden Amerika olacaktır. Amerika ile ilişkimiz birbirimizi karşılıklı olarak güçlendirebileceğimiz ve ortak sorunları veya endişeleri birlikte ele alabileceğimiz çok yapıcı bir şekilde işleyebilir. Mısır'la Doğu Akdeniz, Libya ve dünyanın unutmuş gibi gördüğü Filistin meselesinde işbirliği yapmak istiyor ve ikili ilişkilerimizi görüşmek istiyoruz. Eğer karşılıklı olarak yapıcı adımlar atabilirsek, bu tür bir ortaklık bölgede tansiyonu düşürmeye ve Kuzey Afrika'dan Doğu Akdeniz'e kadar bölgenin istikrara kavuşmasına yardımcı olabilir. Mısır hala Arap dünyasının beyni ve kalbi. Bazı ekonomik ve güvenlik sorunları var. Biz bunu gayet iyi anlıyoruz. İki ülkenin birbiriyle konuşması, ikili ve bölgesel ilişkilerimizi geliştirebilir. Bu aynı şekilde diğer dört körfez ülkesi için de geçerli. Bizim hiçbir Arap ülkesiyle aşılamayacak sorunumuz yok. Mısır ve diğer körfez ülkeleriyle bölgesel barış ve istikrar için yeni bir sayfa açılabilir. Avrupa Birliği ile ise çok yapıcı bir momentum yakaladık ve ilişkilerimizin daha da ilerlemesini istiyoruz. Bizim ajandamızda Yunanlılarla yaptığımız istikşafi görüşmelerden daha büyük konular var. on sekiz Mart'ta beşinci yılını dolduracak olan Göç Anlaşması'nın yenilenmesi, vize serbestisinin sağlanması ve Gümrük Birliği Anlaşması'nın yenilenmesi gibi. Bütün bunlar bize önümüze ilişkilerimizi canlandırmak için yeni bir yol haritası sunuyor. Biz bütün bu alanlarda ilerleme kaydedebileceğimizi düşünüyoruz. Bazı üye ülkeler Türkiye'ye karşı daha sert bir tutum takınılmasını istiyor ancak Avrupa Birliği üyeliğini böyle bir amaç için Türkiye'ye karşı kullanmak doğru değil. Aklı selim Avrupa Birliği ülkeleri de bunun olmasına izin vermeyeceklerdir.